Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi babama kayıt ediyorum.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Alperen Bey bana bıraktı sırayı. Evet, şimdi beraber soru çözmek istedik bugün. Bana yardımcı oluyor sağ olsun.
Baba pembe renk lütfen.
Tamam, pembe renkle çözelim o zaman. Şimdi balıklı bir soru var Alperen. Balıklı soruyu nasıl çözelim?
Aa, ben çözeyim.
Sen çözer misin? Gerçekten mi? Aa, süpersin.
Ben çünkü bir balığım.
O zaman şöyle yapalım. Bak ne demiş soruda biliyor musun?
Hı.
Şekil 1'de bir kenarı 4 birim olan ABCDF düzgün altıgeni AE boyunca kesilip şekil 2'deki gibi yapılmış. Yani bunu buradan kesmiş, buraya balık şekline çevirmiş. Bu soruyu kim hazırladı biliyor musun?
He, ben galiba şimdi anladım. Bak baba.
Heh.
Bak.
Evet. Dur oğlum bir dakika, ben yazabilirim.
Bak. Şu mouse'u alabilir miyim? Bak. Şurayı şöyle keseceksin.
Evet.
Buraya alacaksın. Buraya götüreceksin.
Evet. Oraya götüreceğim, evet. O zaman şimdi burayı 4 verdiyse 4'ü yazayım mı? Aa, pembe yazdım. Fark ettin mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Hı
Evet, 4. O zaman bak burayı da 4. Şimdi burada 120 derece miydi altıgenin bir iç açısı?
hı.
Sen biliyorsun ya bu işi. 120 derece. Burası kaç derece? 30 30 olacak değil mi?
Hı hı.
4 4 4 kök 3 diyebilir miyiz buraya?
Evet.
Aa, süpersin. Burası da mı 4'tü?
Hı hı.
Bak bunlar ne demiş biliyor musun? Şununla şunu doğrusal kesiştirirsen diyor C'de kesişir. Yani bunlar doğrusal olur. Yani burası 120 miymiş Alperen? Evet desene.
Evet.
Heh. Burası kaç dereceymiş? 60 dereceymiş değil mi?
Hı hı.
Tamam. Sonra diyor ki buradan bir çizgiyi devam ettirirsen, buradan devam ettirirsen bu A ile kesişir diyor. O zaman burada da 60 60 60 olur diyor. Hemen yazdık buradan 60 60 60. Sen de yazdın mı? Anladın mı burayı?
Hı hı.
Tamam. Sonra bir dakika dur.
Baba.
Dur, dur, dur.
Baba kolay bölümü sen bunu yapar mısın? Yani şu kesmeli bölümü.
Tamam bak burayı kestik. Burayı çizdik. O zaman ne oldu diyoruz?
Ya baba.
Ama ne oldu bak.
Baba şu hani çarpı var ya. Ondan sonra gelince beni yönlendir, ben de yapayım.
Tamam. Bak şimdi buradan 4. Burası 4 değil mi?
Şimdi şu çizgiyi yapacağız bana.
Tamam bak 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 burada ne var? 60 60 60 var Alperen, gördün mü? Burası da 4 mü? O zaman şunu şöyle sen şurayı hemen bak tut. Tuttun kalemi. Kalemi tuttun.
Hı?
Tuttun gel. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle çiz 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 çiz. Aa, burada Pisagor bağıntısı mı varmış Alperen? Tanıyor musun sen Pisagor'u?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle dur bir dakika.
Dur baba.
Durmayayım. Şöyle yazalım. Evet. Beraberce yazalım. 4 kök 3'ün karesi. Biraz kötü mü yazıyoruz ne? Yok, güzel mi yazıyoruz Alperen?
Hı hı.
Artı burada 8 var. 8'in karesi eşittir x'in karesine.
Baba güzel yazıyor muyum?
Çok güzel yazıyorsun Alperen. Vallahi sen bu işi öğrendin ha. 4 kök 3'ün karesi ne? 48. Dur dur 48 yazalım. Oğlum bir dur.
<laughs>
48. Artı 8'in karesi ne?
Baba 4 yazdım.
4.
Baba 4 yazdım oraya.
Evet 4 yazdın. X kare. 64 artı 48 ne yaptı? 112 mi yaptı Alperen? Dur dur dur. 112 bak şuraya yazalım o zaman. 112 eşittir x kare ise oğlum bir 4. <laughs> X kare x eşittir 4 kök 7 olur. Hop. 4 kök 7. Pisagor bağıntısından budur. Arkadaşlara görüşürüz diyecek misin?
Ya baba
Ama arkadaşlara görüşürüz de.
ama en son bana şu çizgili şeyden yaptıracak mı?
Tamam yaptıracağım. Arkadaşlara görüşürüz de bir el salla. Görüşürüz deyip el salla bitirelim.
Dur baba, dur baba.
Ama bitirmemiz lazım. Alperen bitiriyoruz.
O zaman kalemi al.
Görüşürüz de. Tamam vereceğim kalemi. Dersi bitireyim. Bitir dersi. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Evet görüşürüz. Bizi takip edin de.
Görüşürüz. Bizi takip edin. Babası da.